Evet, kuzularımız Bursa'ya hayırlı olsun.
Bu mu? La Bursa'ya satılan satılmıştır. Bize Kütahya'da satılacak olan lazım.
Aynen. Evet, satılacak olan şu an elimizde mevcut. on iki bin yedi yüze gitti bu kuzu, süt kuzu.
on iki bin yedi yüze. Alan ayrını görsün.
Evet, dişileri de
Bu koyun kimin?
bu koyun. Hava arkadaşlar bak içeride pazarlık var, yürü. Bir al pazarlığı.
Selamünaleyküm. Video çekiyoruz abi, YouTube'a açacağız. Kısırım bu koyun.
Kısır.
Kısır.
İki tane koyun var abi. Yok başka vallahi. İki tane koyun var. Böyle bulamazsın ha. Doğru, iki tane koyun var.
Kısır etli koyun. Fiyat ne istiyoruz abi?
on iki.
on iki lira.
Al, al. Kaç kilo basacak? Bunu tut.
Bir bu var zaten. Bir bu var. Babamı düme sansın ha.
Çek. Halil abi köşede sıkışanları çek.
Ha bir de o. Dört tane, dört.
Çek, çek, çek sen şunu çek. Al.
Çek baba çek.
Çek. Kütahya'da bedavaya kuzu dağıtıyorlar. Çek.
Çek abi. Nereye atıyorsun?
YouTube'a.
Çek. Zaten ufakmış ya. Ha, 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 ha.
Halil abi fiyat ne diyoruz bunlara?
on iki bin beş yüz.
Numara ver abi.
sıfır beş yüz otuz altı sekiz yüz doksan sekiz kırk dokuz seksen dokuz Kütahya Merkez.
Halil Altın.
Halil Altın. Süt kuzu. Çek abi.
Bunlar da mı senin abi?
Bunlar da bizim. Çek baba, çek, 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 çek.
Bu da Halil abimin bu kuzular. Fiyat ne abi bu küçüklerde?
Al baba maşallah kuzuya bak.
Küçüklere ne diyorsun fiyat?
Küçükler sekiz buçuk.
Küçükler sekiz buçuk. Bunlar da Halil abim de. Kısır koyun da senin.
Alo. Kısır koyunumuz da bizim. on bin lira.
Toklu da senin.
Erkek, erkek boynuzlu tok da bizim.
Toklu. Kısır koyun on bin. Toklu ne diyorsun abi?
on iki bin lira.
on iki bin lira maşallah. Kurbana yirmi bin lira. Çek. Gireriz ya, geçeriz buraya da. Selamünaleyküm. Senin bura Kadir dayı.
Soruyoruz.
E ne istiyorlar fiyat?
on bir yedi yüz elli diyor ya.
on bir yedi yüz elli. E, alamadın mı?
Ya öyle ağır ya. Şu küçük şeyin geçtiği sekiz lira da.
E onu çıkıverirsin.
Çıkmıyor.
O zaman başka yerden al.
Ne amacız gari ha.
Bunlara bak.
Ne yaptın aga?
İyi Kadir ağa.
Yaptın lan cambaz şurayı.
Sen ne diyorsun?
Ye, video çekiyorsun oğlum.
Yine, yine video mu çekiyorsun abi?
Ee.
Fenomen olma devam ben.
Olacağız.
Az kaldı de.
Fenomen cambaz ya.
Vallahi satamayız diyorlar. Sesini versin ya.
Video çekiyoruz.
Bak kim bu perşembe nasıl olsa.
Hüseyin Kotuk.
Merhaba.
Baban ne baron la?
Ulan ne arasam mı bu anda?
Bizde yok yok oğlum, ne istiyorsun? Ne lazım?
En güzel cambaz. Bunlar kimin? Bilal abi senin bunlar.
Benim.
Senin mi? Hemen senin. Fiyat ne bunlar?
on lira lira.
Tövbe bismillah ya. Kütahya pazarı ucuz diye paylaşacağız.
Kimin ucuz?
Numara ver.
sıfır beş yüz kırk bir beş yüz elli iki elli iki sıfır dört.
Hüseyin Kotuk. on bir dediğine bakman. dokuza sekize verir bunları bu.
Oo, yangın var.
Kuzullah mı senin de abi?
Ha.
Ay maşallah. İki koyun, biri ikiz kuzulu, biri tek kuzulu. Fiyat ne istiyorsun abi bunlara?
yirmi yedi.
yirmi yedi. Tek tek ayrı ayrı fiyatları.
on dört, on üç.
on dört, on üç. Numara ver abi.
beş yüz otuz dört, beş yüz doksan altı, on altı, on.
İsim, soy isim.
Bilal Aslan.
Tamam. Yan taraf kimin, senin mi?
Aa değil. Ben reklam yapıyorum.
Ya YouTube'a koyarız ya, reklam olsun. He. Gidiyoruz mu? Selamünaleyküm. Senin bunlar?
Hayır.
Fiyat ne istiyorsun bunlara?
Erkeklerin olacağı nedir abi?
Lan değil, etleri çok güzel ondan la.
Kaç tane ki erkek?
He? Beş tane. Valla hamur gibi la. Yetişen buçuk la. Bundan gari birini ayırmayın canım. Bundan hepsini bir al bak. Beş tane ondan.
Erkek çepişler yedi buçuk.